Evet arkadaşlar. Günaydın gençler ve kendini genç hissedenler. Bugünkü yayınımıza Bitcoin'le başlayalım. Bitcoin şu anda 89.277 puanda. Saat 15 Kasım 2024 saat 12.30 itibariyle bu seviyelerdeyiz. Bitcoin'i biliyorsunuz şu Fibo dirençlerimizle takip ediyoruz. Şurada bir yükselen trendimiz, burada da bir düşüş trendimiz vardı. Onun tamamlanmasıyla şuradaki indikatörü kullanarak trend temelli Fibo uzatmamızda noktalarımızı yakaladık. Buralara geldiğinde bakın işlemlerin ağırlaştığını görüyorsunuz. Bir tepki aldığını, burada bir dirençle karşılaştığını görüyoruz. Bir sonraki hedefimiz 98.850, bir sonraki hedefimiz 110.719 görünüyor bende. Ben günlükte bu şekilde takip ediyorum. Daha minörde, daha kısa zamanlı 15 dakikalıktan bakacak olursak mesela burada yine gelmiş, tam temas noktamızı çok iyi yakaladığımızı görüyorsunuz. Şu da arkadaşlar süper trend dediğimiz bir indikatör var. Onun çizgisi, onun direnci. Şimdi bu o direnci bakın YY stratejisi de, içinde de bu süper trend dirençleri var. Oradan süper trendin direncini kullanıyoruz. YY stratejimizin de saatlikte bakacak olursak şurada. Saatlikte henüz al verdiğini görmüyoruz. Burada herhangi bir kaldıraçlı işleme girmeye gerek yok. 15 dakikalıkta bir kaldıraçlı işlemimiz var YY stratejisinde. Onu da görüyorsunuz. Şurada kapanış değeri yukarıda bakalım. 88.842 şurada yazıyor arkadaşlar. Şuraya geldim. 88.842. Bu rakamdan işleme girdiğimizi varsayarsak şu anda 89.171, hatta şuraya bakacak olursak en yüksek nereye görmüşüz? 89.000 şurada yazıyor. 89.411'i görmüşüz. İyi bir işlem olmuş bu. Bir kazançlı işlem olmuş. Bunu da buradan size kısa bir şey göstermiş olayım. Bunlarla ilgili dediğim gibi daha sonra detaylı bilgiler vereceğim arkadaşlar. Bunlarla ilgili çalışma hazırlıyorum. Bunu detaylandıracağız bu YY stratejisini. Şimdi Bitcoin'e gene günlükten bir bakalım. Devam edelim. Burada takıldığını görüyoruz. Şimdi Bitcoin ile ilgili ben biraz haberleri takip etmeye çalıştım. Bakın Bitcoin Spot ETF'leri 400 milyon dolarlık çıkış gördü ve 6 günlük giriş serisini sonlandırdı diyor. Yani burada artık bu ETF dediğimiz Amerika'daki fonların içerisinde bulunan Bitcoin'leri satışa geldiler. O ETF'ler üzerinden Bitcoin'de satış yaptılar. Dolayısıyla bu satışlar Bitcoin'i burada bir dalgalanmasına sebep oldu. Bu satışların devamı da gelebilir. Bu satışlar kesilip Şu anda sindirime geçmiş ve buradan Ethereum'a kayabilir. Ethereum'a niye kayar? Onu da burada göreceksiniz. Bakın Ethereum BTC paritesi arkadaşlar Nisan 2021'den beri en düşük seviyesi olan 24.52'ye gerilemiş. Bu da artık diplerde olduğunu gösteriyor. Biz de burada grafikte baktığımız zaman görüyorsunuz Ethereum BTC paritesine bakın. Şu anda gerçekten diplerdeyiz. Haftalıkta şu Y'yi kapatayım. Haftalıkta bakın görüyorsunuz ne kadar dipteyiz. Ben buraya bir destek çizmişim. Onu da kırmış aşağı doğru. Yani şu anda bunun üzerinde bir kapanış yapmazsa bu desteği kırmış oluyor. Şu desteği de ben daha önce gördüğü şu tepelerden buraların yukarı giderken direnç olduğu için aşağı dönüşte de destek olacağını düşündüğüm için bunu girmiştim. Burada indikatörde bir kırılım gelmiş RSI'da. Fakat burada daha teyidini almamış. Bu kırılım görüp burada bir yeşil ışığı yakıp şuradan da sıfırın üzerine atmamız gerekiyor ki daha güvenli bir bölgeye geçelim. Bu Ethereum BTC paritesinde. Ethereum BTC paritesi toparlanırsa o zaman Ethereum da toparlanmış oluyor haliyle. Orada da bakın arkadaşlar Ethereum'a geçtik. Ethereum'da da ben burada günlük bir kanal çizmiştik. O günlük kazancı şu şekilde ben size demiştim çizgi grafik çiziyorum. Onu da buradan yakaladık günlükte. Şu şekilde açılsın. Burada görüyorsunuz günlükte bakın şu şekilde maksimum temasla bir kanal çizdik. O kanalın da buralarda bakın iyi çalıştığını, şuralardan destek olduğunu, şuralarda direnç olduğunu, yine gelip bizi orada tam nokta atışı bir dirençle karşılaştığımızı görüyorsunuz. Ben buraya minörde bir kanal çizmiştim. O bir işleme girmek içindi. Onu da size gösteririm. Şimdi bakın burada tam çizdiğimiz kanalın orta bandına gelmiş görüyorsunuz. Tam noktasal bir temas. 8 dakikalıkta bakalım arkadaşlar. Şurada görüyorsunuz. Bakın tam ortalama da oraya gelmiş. Ve orada bir teması yakaladığımızı, pardon yanlış yere bakıyoruz. Şurada o minörde çizdiğim bir şey arkadaşlar. Şurada görüyorsunuz ki tam noktasal bir temas yakalamışız. Burada söylemek istediğim şey şu. Bizim bu çizdiğimiz Fibo dirençleri çalışmazsa ya arada, şu arada kısa zaman dilimine inip orada bir çalışma yapmamız gerekiyor. Her zaman çalışacak diye de bir şey yok. Ama ben %80-90 çalıştığımı düşünüyorum. O çalışmada bakın bu sefer geldi. O kanal orta bandımız çalıştı. Ha siz buradan işleme girdiniz. Şurada kırılımı gördünüz. İşleme girdiniz. İşleme girme noktasını nasıl girilir, nasıl çıkılır, bunlar tabii çok teknik detaylar. Buralarda da boğmak istemiyorum size. Onlar başka bir eğitimin konusu. Ben eğitim tadında değil de biraz daha böyle sohbet tadında olsun istiyorum.
yayınlarım. Burada bakın şurada işleme girdikten sonra siz buradaki Fibo'da bir kısım satışınızı yaparsınız. Şurada da bir kısım satışınızı yaparsınız. Ondan sonra şunu bak beklemeye başlarsınız. Ha, orayı da yani şu araya isterseniz bakın kanal orta bandı da benim için dirençtir. Orası da işte 3450'den geçiyor deyip oraya da bir satış girebilirsiniz kademeli. Tabii şu gördüğü daha önceki tepe noktaları da bakın buraları da yine bir direnç oluşturuyor. Burada dirençler farklı noktalardan alınabilir. Herkesin bakış açısı farklı olabilir. Ben dediğim gibi kendi belirlediğim direnç noktalarım var. Onları sizinle paylaşıyorum. Onlara da ufak ufak satışlar giriyorum. Ethereum'u da bu şekilde söyledikten sonra arkadaşlar yani Ethereum ile ilgili şunu da söyleyeyim, öyle bitireyim. ETF'lerin günlük bakın 295 milyon dolarlık Bitcoin'den çıkış var. Ethereum'da giriş var arkadaşlar. Yani bu ne demek oluyor? Ethereum BTC paritesinde bence diplere geldiğimizi söylüyor bana bu. Buradan yola çıkarak altcoin'leri tabii hepiniz merak ediyorsunuz. Altcoin'lerde ne olacak? Altcoin'lerde aslına bakarsanız arkadaşlar güzel kazançlar var. Tabii eski boğalarda olduğu gibi herkes şunu bekliyor işte 10x, 20x, 50x kazançlar yakalayayım diye. Fakat bunun olması artık bence şeyden sonra, yılbaşından sonra Trump'ın kabineyi almasıyla gerçekleşebilir diye umuyorum. Ama ha yine böyle 50x'ler 100x'ler olur mu? Onu da ilerleyen zamanda göreceğiz. Ama ben şu piyasada para kazanılabileceğini düşünüyorum. Size takip ettiğim coinleri anlatmıştım, göstermiştim. APT, ARKM, SUI, TRX, WIF. Bir de XRP'yi ekledim arkadaşlar dün ben buna. Dün şey çekemedim, video çekemedim. Biraz yoğundu, işlerim vardı. Ama XRP'yi de dün ben bir trade etme şansım oldu. Oradan da güzel bir kazanç sağladık. XRP'den başlamayayım. Şöyle APT'den bir başlayayım. Bakın APT'yi biz orta uzun vadede takip ediyoruz. Şurada bir trend temelli bir Fibo düzeltmesi yapmıştık. O şu şekilde bakın bir trend. Şurada bir düşüş trendi. Onun düzeltmesi yukarıya doğru geldi. Orada dirençlerimizi bulduk. Bakın tam nokta yakalayamamışız burada. Ama çok sorun değil. Belki biraz daha güvenli olsun diye onun altına mesela 14.40 burada gözüküyor. En yüksek nereye görmüş? 14.13 görmüş. 14'e yazarsınız arkadaşlar. Şuradan yakaladığınız ya da şuradan kırılımdan sonra yakaladığınız şu direncin üzerinde aldığınız bir işlemde şurası gayet iyi bir kazanç sağlar. Bakın ben burada işlemlere girerken yüksek kaldıraç kullanmıyorum arkadaşlar. 2x, 3x kullanıyorum. Ha benim 500 dolarım var. 2x kullansam ne olur demeyin arkadaşlar. Ufak ufak kazançlarla havuzunuzu büyütün. Damlaya damlaya göl olur derim ben. O yüzden ufak ufak bunlara ufak ufak giriş çıkışlar yaparak paranızı katlamanız mümkün. Sabırlı olacaksınız. Giriş noktanızı doğru belirleyeceksiniz ve mutlaka stop kullanacaksınız arkadaşlar. Stop kullanmanın detaylarını da böyle eğitim tadında bir video çekersem o zaman onları da anlatmak isterim.
APT'yi bu şekilde takip ediyoruz. Bakın ben APT'de ufak ufak kazançlar aldım. Şu noktaya 14.40'a değil de ben 14.30'a yazmıştım. O şu anda benim satışım gerçekleşmedi. Ucundan döndük. Orada bir geri çekilme oldu. Benim likidasyon rakamlarım epey aşağılarda arkadaşlar. Neden? 2x girdiğim için. 6'larda mı? Valla 5.40'larda mı? Öyle bir yerlerde. Tam bakmam lazım. Bir arkadaşa mesela bir işleme girmiştik. Onun bakın 7.60'da şu anda. 7.60'da kaldı yani. Oraya gelmesi böyle bir iğne uçatması aynı şuradaki gibi. Bitcoin'de çok büyük düşüşler neticesinde olur. Ben öyle bir şey olacağını şu anda düşünmüyorum. Bekleyeceğiz. Sabırlıyız. Tekrar buraları zorlayacağını düşünüyorum ben bunların para girişleriyle birlikte. ARKM'ye gelelim. ARKM diğer coinlere göre arkadaşlar biraz geride kaldı. Onu da bakın burada bu şekilde takip ediyoruz. Onu da düşen trend, düşen temelli bir fibo çizmiştik. Bakın bunları güncelleyeceğiz. Şurada görüyorsunuz bakın şu noktadan almışız. Burası artık dip olduğu için. Şurası da yüksek. Ben bunları dediğim gibi çizgi grafikte çiziyorum. Bakın şurayı yakalamışız. Buradan bu fibomuzu çizmişiz ve bunların şiir gibi çalıştığını görüyoruz bakın arkadaşlar. Buraya değmiş, dönmüş. Burada iğne uç atmış, dönmüş. Ben burada kazancımın bir kısmını aldım. Gördüğünüz gibi. Burası çok tabii sert bir direnç. Burayı kırmak, geçmek kolay değil. Buradan geri dönüş yaşadık. Şurada %50'sini aşağıya vermişiz. %50 1.93'e denk geliyor. Tam oradan da iğne atışı bakın iğne uçula nokta atışı geri dönmüşüz. Cümleler artık karışıyor, kelimeler. Dönmüşüz buradan. Yukarıya doğru gideceğiz inşallah. Burada beklentim o yönde. Ha, olur olmaz takip ediyoruz. Stopumuz belli. Burada da bakın likidasyon rakamımız çok aşağılarda kaldı. 2x girdiğimiz için arkadaşlar. 3x girsek 3x girdiğimiz, 2x girdiğimiz için böyle oluyor. 10x girersen, 20x girersen bunları yakalaman çok zor. Gümlersiniz yani. Birinde başarırsın, ikinde başarırsın, üçünde bütün paran gider. Ona göre bu işleri sağlam yürütmek lazım. Sui'de de aynı şekilde. Sui'de bakın arkadaşlar bu bir direncini geçemiyoruz. Burada bir patinaj yapmaya başladı. Bu kısa zaman bakalım 15 dakikalıkta ne durumdayız? 15 dakikalıkta da bakın burada takıldı. Burada bir şey çizersek, düşen trend çizersek şurada şurayı geçemiyor arkadaşlar. Şöyle çizeyim bakın şurayı görün. Şuraya geçemiyoruz. Şurada takılmış durumdayız. Orada zaten bir duvar gibi bir fibomuz da var. Oraya da geçemiyor. Dolayısıyla burada ufak ufak kar varsa satıp çıkılabilir. Muhtemelen kar olması lazım. Bazen de ben şuna bakıyorum arkadaşlar. Onu da buraya yeri gelmişken göstereyim. Bakın şurada MACD indikatörümüzde bir düşen tepeler oluşmuş. Düşen tepeler bize negatif uyumsuzluk, bakın. MACD'de tepeler düşüyor, burada yükseliyor. Gördüğünüz gibi. Bu bize olumsuz durumu gösteriyor. Fakat burada şunu da yakalamayı, bakın tam şu noktada, orası şu muma denk geliyor. Şöyle biraz büyütelim. Şu muma denk geliyor. Bakın şurada düşeni kırmışız. Hatta sıfırın üzerine atmışız 15 dakikalıkta. Şuradaki kapanış kaçmış? Yukarıda yazıyor 3.31. Şuraya bakın arkadaşlar. Tam şuna geldim. 3.31. Burada kırılım gerçekleşmiş. Bir sonraki daha garanti olsun diye ikinci mumu da gördükten sonra kapanış kaç? 3.33. Orada bir işleme girip şuradaki kısa karı yakalayabilirdik. Bilirdik. Mesela burada ne kadar bir şey olmuş bakayım. Şuradaki kapanışı alalım. Tam şuradan yakaladık. Şurada da şurayı görmüş. Bakın burada %1.25 bir kar olmuş. Buna 2x 3x girip burada işte atıyorum 500 dolarlık 300 dolarlık bir işlemle bir kar alabilirdik burada. Bunun tabi stopunu iyi belirlemek, çıkış noktasını da yine üzerinde %1-2 şeklinde belirleyip buradan bir kar alabilirdik. Yani nokta atışı bunu yakalamak çok zor tabii ki. Ama burada bu trendi kullanarak, buradaki indikatörleri kullanarak, bakın burada indikatörde bir kırılım olmuş. Ben bazen bunu da kullanıyorum. RSI da güçlü. Burada bir işleme girilebilirmiş. Küçük çıtır bir işlem yapılabilirmiş. Ben bunları da ara ara yakalamaya çalışıyorum. Ama biz büyük pencereden bakmaya devam edelim. Asıl kazanç bence burada arkadaşlar. Oralardan 100 dolarlık, 200 dolarlık küçük kazançlarla topladığınız sermayenizi, cüzdanınızdaki büyük parayı bakın buradaki bu büyük kırılımları yakalamak için 2x, 3x şeklinde daha büyük kazançlarla taçlandırabilirsiniz. TRX'i anlatmıştık. Ondaki hamlemiz geldi. İşlemimiz tamamlandı. Ben burada tamamen satıp çıktım arkadaşlar. Bir kısım satmıştım. Daha sonra biraz daha yazdım. Ve buradaki tamamen çok ufak bir şey, %15-20 gibi bir şey kalmış olabilir. Onu da şuraya yazmışımdır. Muhtemelen bakmadım. 2 0 220'ye yazmışımdır. O da orada bekliyor. Gelirse o da oradan satılır, çıkar gideriz. Bu grafik çok güzel. Şiir gibi işleyen bir grafiği var. Ortalamalardan biraz uzaklaştığı için burada çoğunu sattım. Bakın nokta atışı yakaladık bunu da. Burada da görüyorsunuz. WIF'e gelelim. WIF'te de aynı şekilde. Bakın yine burada trend temelli bir şeyimiz vardı. Ha, şu ARKM'de şeyi söyleyecektim. Bakın. Şurada Sui'de de vardı aynı şey. Yok, Sui'de yok. Sadece ARKM'de var. Bakın burada trend temelli bir Fibo düzeltmemizi yaptık ya. Bakın arkadaşlar bu görevini tamamladı. Biz burada bazı hedefler belirlemiştim ben. Şu tepelerden gelen, şu tepelerden gelen hedefleri belirlemiştim. Şeylerin dışında, Fibo'nun dışında. Bakın burada da yakın birbirine dirençler var. Şimdi burada yeniden bir Fibo, trend temelli Fibo çizmemiz gerekebilir. O da şuradan bakın arkadaşlar. Şurada bakın bir trend oldu. Tekrar aşağı geldi. Buradaki dönüş ikinci mumunu teyit aldıktan sonra ben buraya yeni bir trend temelli bir Fibo çalışması yapabilirim. Bunu güncelleyebiliriz beraber sizinle. XRP'de dediğim gibi dün nokta atışı bir şey yakaladım. Bundaki kanalı bakın arkadaşlar dün haftalıkta çizdim böyle. Sizinle bunu paylaşmak nasip olmadı. Dün sabah video çekseydim bunu paylaşırdım. Bakın burada haftalıkta bir kanal çizdim. Altlara vurdu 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 döndü. Üstlere vurdu vurdu döndü. Maksimum teması yakaladığım bir kanal çizdim. O kanalın içerisinde kalacağını, yukarı doğru hareketlenebileceğini, giderse de oralara kadar gideceğini. Aynı zamanda bizim trend temelli bir şey çizdim haftalıkta. Haftalıkta çalıştım ben bu XRP'yi. Neden? Çünkü günlükte karmaşık bir yapı var arkadaşlar. Bir trend oluşumu yok. Burada iyi kötü bir trend oluşumu var gördüğünüz gibi. Burada şu noktaya temasımızı görüyorsunuz. Mükemmel yakaladık burada. Ve ben burada bir işleme girip bir kar alıp çıktım. Şimdi burada bakın saatlikte ne kadar güzel çalıştığını bu noktanın. 0.8440'tı aslında. Ben buna 0.84 yazdım. Giriş noktamı da şöyle belirledim arkadaşlar. Daha da düşük bir zaman diliminde 8 dakikalıkta şurada bir trend temelli çalışmamızın 786'sı var arkadaşlar. 0.7530. Tam bu 0.7530'un kırılımını bekledim. Kırılımını iki mum gördüm 88 dakikalıkta. Bunun üzerinde şurada işlem açtım arkadaşlar. İşlemi normalde %1 aşağıya verdiyseniz %2 de yukarıya verip buradan karınızı alıp çıkarsınız. Ama ben burada biraz daha riski arttırarak şuradaki 0.84'e 1 dediğimiz duvar dediğimiz dirence şey yazıp işlemi sonlandırmak için TP'mi yazıp kar noktamı yazıp buradaki karımızı Allah bereket versin güzel bir kar alıp bu işlemi kapattık. Şimdi videonun sonuna geldik. Şimdi şurada bir şeyi toparlamak istiyorum arkadaşlar size. Lütfen kısa zamanlı düşük şeylerde, dakikalıklarda işlemlere girerken çok dikkat edin. Orada yani kısa zamanlı işlemlerde hareketler çok sert olur. Onları şu seviyede yapmak biraz zaman ve tecrübe istiyor bunları yapmak için. Bizim takip ettiğimiz günlükteki işlemlerimizi daha mantıklı, daha bizlere uygun, daha çıraklık, çaylaklık, acemilik dönemlerimizi atmak için daha uygun ve bence daha iyi kazançlar elde ediliyor. Kısa zamanda 8 dakikalıkta 15 dakikalık girdin çıktın girdin çıktın. Belki sonunda kasa kazanacak, elinde 5 kuruş para kalmayacak. Ama böyle orta uzun vadede girdiğimiz işlemlerde 2x, 3x maksimum, maksimum. Bakın Bitcoin'de bile ben maksimum 5x işleme girerim. Maksimum. Spot'ta da bazı coinler var. Bu kazandığımız paraları ne yapıyoruz arkadaşlar? Bunları da spot'a aktarıp burada güvendiğiniz, projesi iyi, Siz kendiniz de araştırabilirsiniz. Bunların white paper'ları var. O white paper'larına bakıp oradan okuyup kendiniz araştırabilirsiniz projelerin. CoinMarketCap'ı girip orada bakın burada ilgili ben ilk 100 coin'den başkasına bakmıyorum zaten. Mesela Sui'yi girip buradan okuyup bütün bilgilerine buradan ulaşabilirsiniz. Bakın bütün haberleri var. Her şeyi var. Bir de ben şurada bir extension var. Size onu göstereyim. Burada bir extension eklerseniz buraya bakın sayfalarınızı arkadaşlar çevirir. Onu burada etiketlersiniz. İngilizceyi Türkçe'ye çevirir. Buradan rahat rahat okuyup bütün dünyadaki bilgilere buradan kolayca erişebilirsiniz arkadaşlar. XRP'de de söyleyeceğim. Bu XRP'de de şöyle bir haber vardı. Ben biraz ondan dolayı da bu işleme girmeyi tercih ettim. Onları da takip etmek lazım. Elon Musk'ın bakan olacağı ya da bakanımsı bir şey olacağı Amerika'da duyulduktan sonra ADA Coin'de, Cardano'da ve XRP'deki yöneticiler, oradaki kurucu yöneticiler bu Elon Musk'ın yanında yine bu kripto piyasasında Amerika'da yönetim kademesinde rol alacağı duyurulduğu için XRP'de bu hızlı hareket geldi. Onu da böylelikle söylemiş olayım. Bugünlük yayınımız bu kadar arkadaşlar. Yarın görüşmek üzere. Cüzdanlarınız yeşil olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.